Merhaba arkadaşlar, Balbiş T V'de bugün deve cüce oynayacağız. Evet, başlıyoruz deve cüce oyunumuza. Evet arkadaşlar, Asil, Aras ve Almila ile birlikte deve cüce oyunumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Evet, hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Deve. Deve. Asil elendin, çık. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Almila da elendi. Aras kazandı arkadaşlar. Evet, bir daha oynuyoruz. Herkes geçsin. İkinci. İkinci oyunumuza başlıyoruz.
Ee, dört, on altı tane oynayalım.
Şimdi hadi bir daha bir daha. İlk oyunu Aras kazandı. Bir daha başlıyoruz.
on altı tane oynayalım.
üçe kadar sayınca başlıyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Deve. Aa, ikisi de kaybetti. Asil kazandı. Bir kere daha Asil kazandı arkadaşlar. Evet, bir daha oynuyoruz. Bir daha oynuyoruz. Üçüncü oyun. bir, iki, üç. Başladı şimdi. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Asil kaybetti. Çık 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 çık. Gelin şöyle buraya yanaşın Aras, Asil. Almila. Heh. Evet. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Asil <laughs> kaybetti. Aras kazandı. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bitti. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.